Alo, evet. Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video yapacağız arkadaşlar. Geçen hafta çekemediğim otuz birinci hafta videomu bu hafta çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başkent yükseltmemizin otuz birinci haftasında e, efsane yükseltmeler yapacağız. Bu arada şöyle bir ejderha kayalıklarına bir gelelim arkadaşlar. Garnizon marnizon varsa hemen, evet. üç seviye. Bu da iki seviye bak. Bu olmadı. Hemen yapıştır. Evet arkadaşlar. Bu arada yetmiş olmuşuz. Olacağız. Dur, daha bitti mi? Daha bitmedi ya arkadaşlar. Biter mi? Hemen bunu da şöyle üretime geçelim. Tekrar vereceğiz arkadaşlar. Bitmez bizde arkadaşlar, yani bitmez. Şeyimiz de bitmez. Madalyamız da tükenmez. Altınımız pardon, başkent altınımız. Madalya nereden çıktı? Hemen bir sonraki hesabımıza geçiş yapıyoruz. Geçen haftayı unutturmam lazım arkadaşlar. Geçen hafta video çekemedim. otuz birinci haftayı çekemedim. Aksiliklerden dolayı. Bu hafta çekmeyi planladım arkadaşlar. Ejderha kayalıklarına devam ediyoruz. Hemen garnizonumuzu şöyle bitiriyoruz arkadaşlar. Değil mi? Öbür garnizonumuz kaç seviye? O da mı iki seviye? Hemen yapıştır. Hemen yapıştır. Çünkü level kazandırmamız lazım arkadaşlar. En uğraştırıcı arena biliyorsunuz. Ee, ejderha kayalıkları. Ejderha kayalıklarını ne kadar geliştirirsek, ne kadar ejderleri, süper ejderleri, e, garnizonlarını e, yükseltirsek o kadar rakibi askerlerine hasar verir arkadaşlar. Buraya ne girdik? Yakın zamanda şuraya da bir güncelleme gelseydi iyi olacaktı ama inşallah Sayın Supercell bir ara karar verir. Buradan da yirmi dört K, yirmi beş K'ya yakın olmasa da yirmi dört K bir altınımız var. Yapıştır arkadaşlar. Gidiyor. Yapıştırın. Yapıştır. Hiç bekletmiyoruz arkadaşlar. Bugün ejderha kayalıklarındayız. Diğer harabelere de inşallah yavaş yavaş açacağız arkadaşlar. Birazcık ejderha kayalıklarına bugün önem vermek istiyorum.
Geçen hafta çekememiştim arkadaşlar. Geçen haftaki video e, silindi. Anlamadığım şekilde yanlışlıkla sildim herhalde. E, öbür videoların arasında kaynadı. E, bu videoda da e, çekmek devam, iste devam etmek istedim. İbrahim kardeşim bana dedi ki abi e, seriyi bitir. Artık seri olmadı. Bir hafta gecikmeli atıyorsun ama ben inadına devam edeceğim arkadaşlar. Devam edebildiğim kadar edeceğim. Edemediğim yerde olmayabilir yani. Ama ben elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Bu da mı iki? Onla, bu, bu, bu videomuzda ejderha garnizonlarını yükselteceğiz arkadaşlar. Herhalde öyle görünüyor. Gidişat onu gösteriyor. Şimdi ben hangi hesaba girdim? Sungur Tekin'den verdik mi? Bir bakalım hemen. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Sizi şey etmeyelim. Ha, verdiydik değil mi? Doğru. Sonradan aklıma geldi arkadaşlar. Hemen şöyle bir I D'mize geçiş yapalım. Abdülhamit Han hesabımıza geçiş yapıyoruz. Hemen. Ejderha kayalıklarından devam ediyoruz. Burada çok altın kasamadık ama onu büyük ihtimal bitireceğiz. Evet. Sonra şu ejderha kayalıklarının garnizonuna devam edelim. Hepsini üç yapacağım arkadaşlar bugün. Öyle bir e, hedef koydum kendime. Orhan Gazi hesabımıza geçiş yapıyoruz. Şu hesap çok arkadaşlar. on bir hesap var. on bir hesaptan da yakın sırada kastım. Sizin için. on dokuz K'da burada var arkadaşlar. on sekiz, dokuz, yirmi K'ya yakın pardon. Kalkıvı diye dedim orada. Lafı toparlayamadım. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi Abdülhamit Han'dan sonra Orhan Gazi hesabımıza vermiş miydik? Tekrar bir bakalım. Verdik herhalde. Dur bir dakika. Evet verdik. Arkadaşlar hesap çok olunca karıştırıyorum. Başkent hesaplarımıza geçiş yapalım. Altın hesaplarımıza. İbrahim kardeşimin artık alıştırdığı bana. Ee, buradan da bir on yedi K kasmışız. Hemen garnizonumuzu da yükseltiriz herhalde. Bu şeyde yükseltiriz herhalde büyük ihtimal. Tomruk tuzağına ne işimiz var arkadaşlar? Garnizonu. Evet. Burada da bir ev mi bir şeyler açıldı. Hmm, garnizonlarımız bitti. Bu neymiş? Hemen bir bakalım. Şu anda ilgilenmiyorum arkadaşım senden. Yani buradaki garnizonları yükselttiğimize göre İnşaat atölyesindeki atölyesine bir bakalım. Harabe marabe bir şey. İbrahim kardeşim bir harabe. Hemen yapıştır, hemen yapıştır. İnşaatçı atölyesinden devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz da harabe yükseltelim. Harabelerimizi açalım. Yükseltelim nereden çıktı? Açalım arkadaşlar. Başkent iki hesabımıza geçiş yapıyoruz. <laughs> Evet sayın seyirciler. Nihat Doğan kardeşinizi ee, Samet kardeşim Nihat Doğan taklidi yapıyor. Orada toparlayamadım. Nihat Doğan. Niye böyle bir şey yaptım bunu da ben de bilmiyorum ama yapmak istedim. Evet sayın seyirciler. Evet, bu garnizon, bu harabemizi de açtık. Açtık. Şu neymiş? Hemen aç. Bir sonraki şeyde büyük ihtimal açılır o. Hemen diğer hesabımıza geçiş yapıyoruz. Başkent ikiyi verdik. Başkent üçe geçiş yapıyoruz. Babam. Hemen şöyle. Şöyle inşaatçı atölyemizde. Şöyle harabemizi o açtık ya. Bu neymiş? Bunu açamıyoruz arkadaşlar. O açılmıyor. Burada başka bir harabemiz var mı? Bir bakalım. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Yok. Bir sonraki yani şöyle golem ocağımıza bir geçiş yapalım. Orada harabemiz var mı? Hmm. Bakalım hemen. Harabeler açılmış herhalde arkadaşlar. Kardeşim açmış. Hemen şöyle şöyle devam edelim. İşte golem ocağından devam edelim. Devto şey X yayını yükseltmeye vermiş. Artık ortaya karışık yaptık arkadaşlar. İlk başta şeye önem verdik. Garnizonlara, ejderha kayalıklarındaki ejder, süper ejder garnizonlarına. Başkent dört hesabımıza geçiş yapalım. En sonunda bir kontrol ederiz arkadaşlar. Başkent hesaplarımızı da kontrol etmemize gerek yok. Verdik herhalde ya. Sıkıntı yok. Hemen şuradan evet biraz daha yükselttik. Her alandan birazcık yükselttik ama özellikle ejderha kayalıklarından yükseltmemizi yaptık arkadaşlar. Başkent son hesabımıza geçiş yapıyoruz. Başkent hesabımıza geçiş yapıyoruz. Bayağı da sürdü arkadaşlar. Saldırı yemişiz ama bu hesaplarımla çok ilgilenmediğim için sıkıntım yok arkadaşlar o konuda.
Evet sayın seyirciler. Bayağı da yükselttik arkadaşlar. Her alandan birazcık yükselttik. Ee, bir bakalım hemen. Şöyle. Bu alandan yükseltmemize gerek yok. Evet sayın seyirciler, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle ana hesabımda kapatmak istiyorum videoyu. dokuz dakikalık bir videomuz oldu. İzlerseniz inşallah. Evet, Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca İbrahim Aysan kardeş kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden abone olduğunuz için, yorum attığınız için ee, size, sizlere teşekkür eder. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay.